Söz verdiğimiz gibi. Tamamlanan doksan beş eser. Devam eden yirmi üç proje. Proje aşamasındaki kırk üç hizmet. üç yılda yüz altmış bir eser ve hizmet. İmar ve şehircilik. Söz verdiğimiz gibi. Hürriyet ve Yavuz Selim Mahalleleri Tapu ve İmar Planı. Kirazpınar Mahallesi Tapu ve İmar Planı. Adem Yavuz tapu sorunu çözüldü. Kırsal mahallelerde imar uygulamaları. Çoban Mustafa Paşa Camii bitişiğindeki alanın kamulaştırılması. Okul, cami, sağlık ve sosyal donatı alanları olmak üzere toplam elli üç noktada kamulaştırma. Kamulaştırma faaliyetleri yirmi beş bölgenin imar uygulaması tamamlandı. yirmi altı bölgenin imar uygulaması devam ediyor. Ulaşım ve altyapı. Söz verdiğimiz gibi. Uzakları yakınlaştırıyoruz. Gebze Tem yan yol ve kavşaklar birinci etap. E beş katılma ve ayrılma kolları. Feribot yolu üst geçit rehabilitasyonu. Gebze Fatih Çayırova tren istasyonu bağlantı yolu ve otoparkı. Kızılay Katlı Otoparkı. Tatlıkuyu Vadisi ikinci etap çevre düzenlemesi. Gebze kent merkezi dolaşım planı tamamlandı. Her haneye doğalgaz. Yeni otoparklar. Tarihi su sarnıcı restorasyonu ve çevre düzenlemesi. Gebze O S B Darıca metro hattı. Eski Hisar rekreasyon alanı yapımı devam ediyor. Kuzey Marmara Tem Otoyolu bağlantı projesi. Menzilhane Katlı Otoparkı. İlyas Bey Sağlıklı Yaşam Merkezi Meydan ve Yeraltı Katlı Otopark ikinci etap. Mustafa Paşa Meydan Düzenlemesi ve Otoparkı. Eski Çarşı ve Gölcüönü Meydan Düzenlemesi. Gebze O S B Sabiha Gökçen Metro Hattı. Gebze Otobüs Terminali proje aşamasında. Yeni tesislerimiz. Söz verdiğimiz gibi. Gebze Belediyesi Kamyon ve Tır Parkı birinci etap. Mevlana Otopazarı. Güzide Köy Mahsulleri Pazarı, Güzide Tesisleri Kent Meydanı, Güzide Tesisleri Cumhuriyet Meydanı, Beylikbağı Müfreze Binası tamamlandı. Barış Parkı Sosyal Tesisleri, Balçık Lojistik Üssü, Nakliyeciler Garajı, Nakliyeciler Restoranı, Güzide Tesisleri Kale Altı, Hayvan Satış Alanı ve Kesimhane, Sarı Camii ve Meydan Projesi, Hacı Halil Mahallesi Sosyal Tesisleri, Gebze Belediyesi Kamyon ve Tır Parkı üçüncü etap devam ediyor. Pelitli Camii ve Destek Birimleri, Ulus Mahallesi Kapalı Pazar Alanı ve Otopark Projesi, Kirazpınar Belediye Hizmet Tesisleri ve Pazar Alanı, Güzide Tesisleri Balık Restoranı, Güzide Tesisleri Beylikbağı, Güzide Tesisleri Gebze Hal Binası, Güneş Enerji Sistemleri, Hünkar Çayırı Kompleksi birinci etap proje aşamasında. Eğitim, Spor ve Gençlik. Söz verdiğimiz gibi. Doğru Tercih Hazırlık Kursu Projesi, Snowboard, Gençlik Atölyeleri, Kodlama Atölyeleri, kırk bir Genç Projesi, Enderun Okulları, Yaz Okulları, Kış Okulları, Çocuk Destek Eğitimleri, Gebze Akademi Lise, Mucitlerimize Destek, Staj İmkanı, Kütüphanelerimiz, Bilim ve Sanat Merkezlerimiz, Atlı Eğitim Merkezi, Sportif Çocuk Atölyesi, Gebze Spor ve Amatör Spor Kulüplerine destek, Gebze Belediyesi Ampute Futbol Takımı, on dokuz Mayıs Gençlik ve Halk Koşusu, Gebze Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü, Gebze Sem, Eren Bülbül Spor Kompleksi tamamlandı. Beylikbağı Spor Kompleksi, Spor Kompleksi Afet ve Trafik Eğitim Merkezi, yirmi sekiz Mayıs Gebze Denizli Göleti Maratonu, Gebze Gençlik Merkezi yapımı devam ediyor. Gebze Afet Eğitim Merkezi, Gebze Olimpik Spor Kompleksi, proje aşamasında. Aile ve Sağlık, söz verdiğimiz gibi.
Engelsiz araç hizmeti, engelsiz yaşam irtibat noktaları, özel çocuklar bisiklet turnuvası, yürüyen kitap, aile danışmanlık merkezi tamamlandı. Beyaz Kalpler Hizmet Tesisi, yedi yirmi dört Kreş, İlyas Bey Sağlıklı Yaşam Merkezi yapımı devam ediyor. Ulaşılabilir Hareket Atölyesi, Engelsiz Park, Anne Kadın ve Çocuk Eğitim Merkezi, Engelsiz Yaşam Merkezi proje aşamasında. Kültür ve sanat, söz verdiğimiz gibi. Sosyal ve kültürel etkinliklerimiz, gezmek, hobi, müzik ve sanat kurslarımız. Gebze'yi seviyorum, kentimi geziyorum. yirmi altıncı Hünkar Çayırı Yağlı Güreşleri, Gezmek, meslek edindirme kurslarımız, Gebze Kitap Fuarı tamamlandı. Boyunca Kitap Projesi, Çocuk Sanat Rehberliği proje aşamasında. Park ve bahçeler, söz verdiğimiz gibi. yirmi beş yeni park, sekiz yenilenen park, Yeni Kent Kaykay Parkı, Güzeller Kaykay Paten Parkı ve spor tesisleri, Kobis projesi tamamlandı. Konsept Parklar, Kışla Millet Bahçesi, ağaçlandırma çalışmaları devam ediyor. Ballıkayalar Tabiat Parkı, Güvenli Parklar, Cumaköy Mesire Alanı, Ovacık Mesire Alanı, Pelitli Damgatepe Mesire Alanı, Kadıllı İkiz Ağaç Mesire Alanı, Yeni Konsept Parklar proje aşamasında. Sıfır atık, söz verdiğimiz gibi. İri hacimli atık kırma ve enerji üretim tesisi, sıfır atık çalışmalarımız, sıfır atık ödülümüz, kompost gübre üretim tesisi tamamlandı. Gebze Artı Kart, birinci sınıf atık getirme merkezi ve sıfır atık eğitim kampüsü yapımı devam ediyor. Veterinerlik hizmetleri, söz verdiğimiz gibi. Veterinerlik hizmetleri projeleri tamamlandı. Sokak hayvanları bakım ve rehabilitasyon merkezi devam ediyor. Sosyal belediyecilik, söz verdiğimiz gibi. Halk buluşmaları, esnaf ziyaretleri, vakıf, dernek, S T K buluşmaları, okul ziyaretleri, halk meclisleri, geleneksel sünnet şöleni, GESKart. Sosyal desteklerimiz, elden ele gönül çarşısı, istihdam masası, mesleki yeterlilik kursu, G E A K. Muhtarlarımıza malzeme ve çiftçilerimize yakıt desteği tamamlandı. Yeni nesil belediyecilik, söz verdiğimiz gibi. Kocaeli Akıllı Şehir, E-Belediyecilik, Ulakbel İletişim Merkezi projesi tamamlandı. Mahalle karneleri proje aşamasında. Söz verdiğimiz gibi. Gebze Belediyesi.